Ray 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 ray. Ray Bey'ine benden selam olsun Bolu Bey'ine, Bolu Bey'ine. Ra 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 ray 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 ra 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 ray ray. Ra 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 ray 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 ra ra ray ray ray. Ra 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 ray ray ra ray di da ra di dam di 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 dum di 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 dam. Benden selam olsun Bolu Bey'ine. Benden selam olsun Bolu Bey'ine. Ray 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 ray. Ray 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 ray. Ray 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 ray. Ray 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 ray. Hoş geldiniz arkadaşlar, merhabalar. Evet, katıllar Vodafone, Turkcell, Bimcell, her türlü selden desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Katılın kanalıma. Abone ücretli 7,5 TL aylık. Bir de hediyeler var, butonlar var, zartlar var, zurtlar var. Destekleyin şu kanalı. Haydi bakalım. 1 milyar abone. Hedef 1 milyar. Çok büyük. Kutumda büyük hissediyorum. Olacak. 1 milyarı tutturacağız. Tutturamazsak fıs. Ama tutturacağız. İnanmasaydık başlamazdık. Benden selam olsun Bolu Bey'ine. Bolu Bey'ine. Ra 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 ray ray ra ra. Plak takıldı. Ray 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 ray. Ray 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 ra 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 ray ra ra di ram. Aha. Yıkıldı umutlarım. Tükendi duygularım. Ray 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 ra ra ray ray. Ra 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 ra. Hoş geldiniz. Welcome'lar. Yörüngeliler neredesiniz? Ula kanal iflas etti, neredesiniz? Hedef 1 milyar. Kutumda büyük hissediyorum. Yakında kutu da yok olacak. Yörüngeden kaybolacağız yakında. Haydi destekler, katıllar, butonlar. Neredesiniz? Söz verip de niye gelmediniz? Evet. Son, 2, 3, 4. Tık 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 tık. Aha, şarkıyı unuttuk. Ulan şarkı. Oğlum kedi sen ne arıyorsun dolabın üstünde? Heh, kapağı açsak yukarılara çıkacaksın. Gitti 1 milyarlık takımda. Tık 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 tık. Şarkıyı unuttuk. Tık tık yaparken şarkı gitti. Neyse.
Son 2, 3, 4. Unuttum abi, şarkıyı unuttum. Kusura bakmayın. İyi ki ben şarkıcı falan olmadım. İşte tam şarkıyı söyleyeceğim, şarkıyı unuttum. Welcome'ınlar. Ayşe Şahin, gün kurumuz, gün kurusu, hoş geldin. Welcome'ınlar. Zımbırcaniler. Neredesiniz? Geleyim deyip de niye gelmiyorsunuz? Benim kanala destek niye vermiyorsunuz? En büyük rakibimiz Fadime Dize. Fadime kimdi lo? Fadime değil oğlum, ne Fadime'si? Var ya bu TikTok'ta yapan, ne abumdu o? Var ya böyle böyle, o da kayıplarda öldü mü ne yaptı kadıncağız? Welcome'ınlar, amanınlar. O dalga geçtiğiniz karı günlük 1 milyon TL kazanıyor. Ya bu da size kapak olsun. Azize rapçi, Azize rapçi. Rapi, rapişko, kop kop, haydi. Neredesiniz arkadaşlar? Stresin mi çıktı? Tansiyonun mu yükseldi? Sıkıntın, iç sıkılma, daralma mı var? Sıkıntı etme kardeşim. Hepsi geçer. Çalışın, çalışın. Çalışmayan demir boğaz tutar. Ne stres, ne şeker, ne tansiyon kalmaz. Çalış. İş buldun çalış. Öyle değildi o. İş buldun kaçış, yemek buldun giriş. Öyleydi ama olmaz. Stresin, moralinin, keyfinin yerine gelmesi için 8 saat çalış. Çalış, çalış, yine bir şey yok. 8 saat değil 88 saatte çalışsak nanay. Ama çalışalım yine. Bak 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 bak. Oğlum yanlış kulvarlarda sinek avlıyorsun. Git, yemeğim var orada. Bir tas yemek koydum oraya. Bak aha da yakaladı ya. Allah bak düştü tam. Allah'ın zıngırdağı manyak kedisi. Manyak lan bu bizim. Gerçekten eserikli bu benim kedim. Seviyorum ama sineğe vurdu, tuttu ayağını. Ta üst kattan fırının üstünden aşağıya düştü. Oğlum zıngırdak. Şş. Oğlum yemeğim var içgüdüsel olarak. Biz sana savaş dedik, seviş demedik. Sinekleri öldürüp öldürüp ne duruyorsun evde? Aho, aho. Şşt, lan. Pş, buraya gel. Bak şimdi oraya atlayacak. Ta şuradan düştü. Dolabın üstünden ta aşağıya düştü. Sineği de tam dablumbazının orada yakaladı. Vurduğu gibi sineği usutturdu abi. Şş. Gel la buraya. Ben sana fare yakaladım oğlum. Sineklerine ne işin var? Manyak mısın sen? Aynen. Şu arkadaşlar şu şeyin orada açılıyor orada. Tabakların orada yatıyor. Çıkıyor da tabakların üzeri içine giriyor. Manyak mıdır nedir? Eseri var ama bu. Eseri geliyor. Koltukların üzerinde manyak manyak hareketler. Bakın yukarıya çıktı şimdi. <coughs> Lavabonun üstünde abi bak. Camlara bakıyor. Şimdi orayı açsam hemen vitrimin içine girecek bak. Bak vitrimi açayım, vitrimin içine girecek. İyi bak şimdi. Vitrimi açıyorum. Bak şimdi oraya girecek. Manyak deli bu. Manyak manyak kafayı yemiş. Hadi git. Yuvana git hadi. Bıyıklarını yonarım bak. Git. Sivri yakaladı ama abi. El pençesine mi koydu sivriye? Evet, hoş geldiniz arkadaşlar.
İsmail demiş. Söyle la. Söyle la. Şu kedi. Psikopat mısın oğlum sen? Ruhsal sorunları var bizim kedi. Eseri geliyor. Eserik. Masalın nonosu, Sıla'nın misisi, benim de şeyim. Bak gene gidiyor bak şimdi bak bak bak. Bak. Eserikliği geldi yine bak bak aranıyor yollarda bak şimdi. Hadi çık dolabın üstüne çık. Çık tamam hadi çık. Bak da orayı zıplayacak bak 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 bak. Şeye çık şeye. Yukarı dolabın üstüne çık tekrardan. Çık. Çık. Zıpla. Bak bak. Şş, ona sunma ona sunma. Hayır ondan su içiyoruz. Şş, Şakir. Çık hadi atla yukarı. Yukarı atla. Nono. Testere 3. Atla yukarı. Dolabı da açtık. Bak şimdi. Geliyor. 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 Orada biraz bir rötar yaptı. Neyse. Bak çıkacak şimdi. Bak bak bak. Hop. Gördün mü? Ta oradan düştü az önce. Bak orada sivriyi vurdu bu patisiyle. Oraya şak diye vurdu yukarıya dolabın üstüne. Öldürdü ama sivriyi bulamadı. Kocaman sivriyi vurdu patisiyle. Bak. Bak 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 yörüngeci ya bu bak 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 bak. Sivriyi öldürdün zaten. Ne arıyorsun orada da? Az bak elini aşağı attı bak. Aynı insan gibi ya. Üç harfli mi la bu yoksa? Kedi. Kaç harf yapıyor? Kedi. Ha, kurtarmıyor. Üç harfli değil bu. Dört harfli. Ben şüpheleniyorum bazen bundan. Vallahi eseri geliyor bazen. Bak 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 rahat edemedi bak. Gene aşağıya atlıyor bak. Aha yanımızda. Ben diyorum da abi var kedi de var biraz ama seviyorum. Koltukların üzerine aynı böyle insan gibi yatıyor uzanıyor böyle. Gece rüyama girecek korkutuyor bu kedi beni. Bu kedide bir şey var. Kedi dört harf. Üç harf olsa kurtarıyordu. Manyak manyak. Evet yeni gelenler hoş geldiniz. Abi selamünaleyküm. Aleykümselam kardeşim hoş geldin. Kanala destek olun arkadaşlar. Kurşun yedim sol yanımdan. Yaralandın mı heyecan? Yaralandın mı? Bir güzele deli gibi sevdalandın mı heyecan? Sevdalandın mı heyecan? Sevdalandın mı? Yaş soran adam, ismini değiştir gel. O ne biçim isim? Senin ismini beğenmedik. Atılırsın git ismini değiştir gel kanalımıza. Kurşun yedim sol yanımdan. Yaralandın mı heyecan? Yaralandın mı heyecan? Yaralandın mı?
Seher Balcı. Samsunluyum kardeşim. Teşekkürler Mehmet Cüneyt Fevzi. Hoş geldin. Evet, yeni gelenler. Yayın gene düşük yok. Tam bizim yayın saatimiz gene düşük ya. Enteresan. Çok müessir bir durum. Hiç görülmemiş bir olay. Siz nasılsınız arkadaşlar? Kedi. Yörüngeliler nerede bu akşam? Nerede bu yörüngeliler? Yayın açık, yayın kaç saatten beri. Nerede bu yörüngeliler? Neredesiniz? Kaç saat oldu? Yörüngede yoksunuz. Abi seviyorum diyor. Teşekkürler Mehmet. Cüneyt Feyza. Hoş geldiniz arkadaşlar. Nerede bizim bu 500 5000 kişiler yok? Abi kaç yaşındasın diye. Abi miadı doldu. Muradı böyle. Miadı doldu. Muradı böyle. Abinin yaşını karıştırma. Yani içine suyu karıştırma arkadaşlar. Bakın çok teessüf ederim. Yaşımı sormam bana. Yaş ne? Yaş ben TikTok'ta sorarım. Size ben sorabilirim. Ama siz bana sorma. Bizim yörüngeliler nerede yok? Yörüngeliler. Tencere kapakçılar neredesiniz? Özel kuvvetler. Tencere takım kuvvetleri neredesiniz? Muradı böyle. Muradı böyle. Aman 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 eman eman eman. <laughs> Allah'ım yarabbim. Güneş, Trişko, Kopkoskes. Aleykümselam Babakis. Hoş geldiniz. Donatlar. Neredesiniz? Ferrari'ler nerede? Oğlum iflas ettik diyoruz. İflas iflas. Destek olun. Katıl. Vodafone, Turkcell, Bimcell, Oysel, Ayşesel, Yurdasel, Yurdasel. Katılın. Ferrari merrari atın şurayı. Ne oğlum bu? Cenaze evine mi geldiniz siz? Az yüz yüz gülsün. Ne gülücük var, ne kalp var, ne beğeni var, ne ödül var, ne kampanya, tencere var yok. Konumuz neydi bizim arkadaşlar? Konumuz evlenen olacaklara yardımcı olacaksınız. Fazla altın bilezik falan istemeyeceksiniz. Bundan sonra yuva kurup mutlu olacaksınız. Bu kadar basit olay. Ben mi anlatayım yok? Olmayan aklımı size mi vereyim? Gel pis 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 pis. Mıreş. Mıreşko. Nonoşko. Pis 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 pis. Abi yaşından utanmıyorsun.
Biz Cüneyt gibi adam arıyorduk. Senin o şey neydi o? Adı aklıma gelmiyor. Kardeşim senin Buffalo'nun vardı ya böyle yumurtalıklarına ne deniyordu arkadaşlar? Senin yumurta, biz yumurta olarak aklımıza geliyor. Senin yumurtalıklarına beton döksek beton yetmez. Kamyonda beton kalmaz beton. Biz senin gibi adam bekliyorduk bu kanala. Abi utanmıyor ne demiş. Hemen seni atalım Cüneyt. Seni bu kanalda çok beğendik. Senin gibi adam lazımdı bizim kanalımıza Cüneyt. Utandık şimdi. Mal yazmış. Fadik Akça. Atlan yazmış. Attım lan. Fadi'yi de atalım hemen dur. Fadik Akça. Bana. Fadik bana mı yazdın kız? Ha, Fadik başkasını yazıyormuş. Tamam Fadik sen atmıyorum. Az kalsın sen de gidiyordun. Fadik millete hakaret etme. Hakaret davasından seni de ışınlarız. Yörüngeden terk ederiz. Atlan yazmış Mehmet Cüneyt Atlan. Attım ulan. Benim kanalımda bana kimse posta olamaz ulan. Neden benim çocuğumun da flütü yok? Neden? Evet. Arkadaşlar selam demiş. Aleykümselam. Ayıp yazmış. Şeye dedik biz onu. Seninki anasını satayım ayıp yazmış. Oraya koçun dıbıllarını yazmışın gelmişsin ayıbı bize söylüyorsun öyle mi? Fadik sana tamam. Özrün kabul oldu. Bu da Buffalo'nun şeylerini yazıp da gelen sensin kanalımıza. İsme bak. Ayıbı bize yazıyor. Bu da eşek oğlu diyeceğim olmayacak. Olmaz. Bana yakışmaz. Yayın etiklerime, kurallarıma yakışmaz. Ama böyle ağzımı tutamıyorum. Bana da yasak burada tehlikeli şeyler. Ayıp diyor ya. Adam Buffalo'nun şeylerini yapmış oraya gelmiş buraya. Yazmış ayıbı bize söylüyor. Ayıp ettik. Burada adam hakaret ediyor. Ne yapalım? Ne güzel ona dedik ki senin bak Buffalo neydi o? Onlara ha billur billur aklıma gelmiyor ki zaten. Senin billurlara kamyon beton döksek yetmez dedim. Ama o ne yaptı? At ulan dedi. At. Kafa tuttu bana benim kanalımda. Benim silahımla beni vurdu. Küçük tüpü kafama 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 vura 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 küçük tüpümü yamulttu. Ve ne oldu? Onu kevgir yağmuruna tuttu. Kafesine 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 kevgirledik. En sevdiğim iş. Benim en sevdiğim olay kanalımda çok severim. Adam atmak. Zaten destek oldu, destek oldu yok. Boşuna mı yapıyorum ben bu yayını?
Kardeşim yazdı diye. Ulan bu sizin kardeşleriniz bitmiyor. Ya diyeceğiz gidiyor, ya amcaz gidiyor, ya şeyiz gidiyor. Kardeşleriyiz. Bitmiyorlar bunlar hiç. Senin kamyon değil, mikserlerle beton döksek heykeline, billurlarına beton yetmez. Çimento yetmez. 10 profesörü gelse yine yettiremek. Yetmez. Ben biliyorum. Yetmez. Bizim maaşlarımız yetmez senin billurlara. Böyle kamyonla mikser mikser arayıp geçsek yettiremek. Çünkü sende büyük, büyük billur. Billur tuz. Oğlum billur tuz neyin nesi lan? Çok mu seviyormuş billurları? Bak aklıma jeton düştü şimdi bak. Jeton köşeli. Billur tuz hayırdır? Billurları çok mu seviyordun? Ne demek yani billur tuz? Sen bizle taş taş mı geçiyorsun? Ha? Billur tuzu da uyarıyoruz buradan. Yıllarca bize bufalo billurları yedirmişsin bak. Billur tuz. Ne demek? Billur biliyorsunuz anlamı. Burada kibarca anlatıyorum. Tosunun bufalo yani yumurtalıkları. Billur. Yani yıllarca bize yumurtalık tuzu mu yedirdiniz? Billur tuz. Bak. Bak. Hanım eller. Hanımı eller. Neyin peşinde bunlar? Sapık mı oğlum bunlar? Al beni. Al beni. Ne iş oğlum bunlar? Ne yok? Al beni. Başka ne var? Eti puf. O normal. Eti puf oldu gitti. Bunlar neyin peşinde oğlum? Hanım eller. Hanımı eller. Oğlum bunlar neyin peşindeler? Billur tuz. Hoş geldin Mikey. Kime ne anlatıyoruz? Hepsi kaçtı yayıncılara. Yörüngede kimse yok. Yayını kapatıyoruz arkadaşlar. Bu yörünge tutmadı. Nerede lan? Oğlum stand-up şovumuza da iyi başladık ha. Kapatıyorum yayını. Kimse yok. Yayını yeniliyoruz arkadaşlar. Oğlum bayağı da güzel yayın yaptık. Kimse yok bu sefer de. Kapat.